Yarının Türkiye'si için güçlendirilmiş parlamenter sistemi mutabakat metni şimdi imzalanıyor 6 siyasi partinin genel başkanları tarafından. Muhteşem bir an, umut verici Türkiye için. 6 siyasi partinin genel başkan yardımcıları güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metnini ayrıntılarıyla sizlere açıklayacaklar.
Türkiye siyasi tarihinin en kritik anayasa değişikliklerinden biri olmasına rağmen referandum süreci 15 Temmuz darbe girişimi ardından ilan edilen olağanüstü hal şartlarında gerçekleşmiştir. Bu dönemde demokrasinin asli gereği olan çoğulculuk ve uzlaşma ilkeleri yok sayılmış, anayasa değişikliği geniş toplum kesimleriyle, siyasi partilerle, sivil toplumla, üniversitelerin anayasa kürsüleriyle, barolarla müzakere edilmemiştir. İki partinin genel başkanının belirlediği dar bir komisyon tarafından hazırlanan bu anayasa değişikliği demokratik bir biçimde müzakere edilmeden komisyonda ve genel kurulda 41 gün gibi kısa bir sürede kabul edilmiştir. Bizler anayasal devlet anlayışımıza aykırı olan, demokratik hukuk devletini temelinden zedeleyen ve egemenliği şahsileştiren bu sisteme karşı çıkıyoruz.
Masum insanların bombalanmasına hayır diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Güçlendirilmiş parlamenter sistem ile katılımcı, özgürlükçü ve çoğulcu demokrasinin gereklerine uygun kuvvetler ayrılığı ilkesi ile etkin denge ve denetleme mekanizmalarına dayanan bir hükümet sistemi modeli amaçlıyoruz. Hükümet sistemimizde temsilde adalet ile yönetimde istikrar ilkelerini eşit şekilde esas almaktayız.
Meclisi güçlendirirken hükümeti zayıflatmama, hükümeti güçlendirirken meclisi zayıflatmama kararlılığı içerisindeyiz. Bu amaçla öncelikle etkili ve katılımcı bir yasama öngörüyoruz.
Cumhurbaşkanı ile meclisin görev sürelerinin ayrıştırılması amacıyla Cumhurbaşkanının görev süresini 7 yıl olarak belirleyeceğiz. Bizler Cumhurbaşkanının hem toplumun farklı kesimleri hem de meclisteki partiler karşısındaki tarafsızlığını tam anlamıyla sağlayabilmesini amaçlıyoruz. Bu nedenle Cumhurbaşkanının yalnızca bir dönem için seçilmesi kuralını getireceğiz. Güçlendirilmiş parlamenter sistemde Cumhurbaşkanlığı makamını milletin ve devletin birliğini temsil eden tarafsız bir makam olarak düzenleyeceğiz. Bu noktada altını çizmek istediğim husus şudur ki, Cumhurbaşkanı seçilen kişinin varsa partisiyle ilişiği kesilecek ve görev süresi sona eren Cumhurbaşkanı aktif siyasete bir daha görev alamayacaktır.
Yarının Türkiye'sini inşa etmek için hazırladığımız güçlendirilmiş parlamenter sistemin en önemli başlıklarından birisi şüphesiz bağımsız ve tarafsız yargıdır. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı ilkesi, adaletin tesisinin asgari şartı, demokratik hukuk devletinin güvencesi, hak ve özgürlüklerin teminatıdır. Güçlendirilmiş parlamenter sistemde öncelikle yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığını sağlayacağız. Tutuklamaların istisna olması ilkesinin titizlikle uygulanması için gerekli tedbirleri alacağız. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları ile uyumlu kararlar alınmasını ve bu mahkemeler tarafından verilen kararların derhal uygulanmasını sağlayacak düzenlemeler yapacağız. Bağımsızlık ilkesinin güçlendirilmesi için Adalet Bakanı ve Müsteşarı Hakimler Kurulu'nda yer almayacaktır.
Yarının Türkiye'si için hazırladığımız güçlendirilmiş parlamenter sistem ile devletin temel organlarının yanında demokratik hukuk devletinin güçlendirilmesini de esas alıyoruz. Hükümet sistemimizle uluslararası sözleşmeler ve evrensel değerler çerçevesinde başta ifade ve basın özgürlüğü olmak üzere tüm özgürlüklerin garanti altına alındığı, bireylerin ve sivil toplumun güçlendirildiği, çevre haklarının ve sürdürülebilirliğin sağlandığı, kadın erkek eşitliğinin tesis edildiği, Özgür ve demokratik bir Türkiye'yi inşa etmeye kararlıyız. Bu amaçla temel hak ve özgürlükler, dil, din, mezhep, ırk, cinsiyet, siyasi ve sosyal aidiyet farkı gözetmeksizin tüm insanlar için güvenceye kavuşturulacak ve iç hukukumuz uluslararası standartlarla uyumlu hale kılınacaktır.
Öncelikli olarak kamu yönetimine eşitlik, tarafsızlık, liyakat, hukuka uygunluk ve şeffaflık ilkelerini hakim kılacağız. Tüm kamu kurumlarının fonksiyon ve etkinliklerini gözden geçirerek ihtiyaçlar doğrultusunda yeniden yapılandıracağız. Bu bağlamda paralel bütün kurum ve kurulların faaliyetlerine son vereceğiz. Kamu yönetiminde kadın yöneticilerin sayısını artıracağız. Yerel yönetimlerin yetki ve sorumluluklarını artıracağız. Yerel yönetimlerde demokratik katılım, şeffaflık ve hesap verebilirlik ilkelerini hakim kılacağız. Merkezi yönetimin yerel yönetimler üzerindeki idari denetiminin sınırlarını açıkça belirleyerek yerindelik denetimi anlamına gelen vesayet uygulamalarına son vereceğiz. Bu bağlamda yeni bir merkez ve yerel dengesi kuracağız. Yerel yönetimlere genel bütçe vergi gelirlerinden ayrılan payı artıracağız. Seçimle gelenin seçimle gitmesini güvence altına alacağız.